Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alevli mumya, mavi mumya, sarı mumya ve beyaz mumya ne zaman geliyor? Mavi mumya M dört yüz on altı oyuna ne zaman eklenecek? Bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda üç nokta üç güncellemesiyle birlikte ne gibi yenilikler geliyor bundan da bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tüm parkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Güncel olarak P U B G Mobile içerik üretiyorum ve YouTube ve TikTok'ta eş zamanlı yayınlar açıyorum. Yayınlarıma davetlisiniz. Yeni mavi mumya M dört yüz on altı ve alevli mumya P D P tasarımı. Beta etkinlik afişi bu şekilde gözüküyor. Sandık olarak mı gelecek, çark olarak mı gelecek? Şu an için belli değil ama yüksek ihtimalle sandık olarak gelecek. Geliş tarihi beş Temmuz olarak gözüküyor. Bunu aylar öncesinden paylaşmıştım. Hala da söylüyorum. beş Temmuz olarak gözüküyor. Mavi mumya M dört yüz on altı ile mavi mumya muhteşem gözükür. Ya bayağı güzel gözüküyor. Almaya değer bir set. Sizce mavi mumya mı, yeni alev mumya mı, sarı mumya mı, beyaz mumya mı yorumlar kısmında buluşalım. Ben mumyaların hiçbirini alamadım. Mumya sandığı geldiğinde yirmiden fazla, yani yirmi binden fazla U C bastım ve hiçbir şekilde mumyalardan bir tanesini dahi alamadım. Şimdi geldiğinde de çok yüksek bir bütçe ayıramam ama en az sekiz K basmayı düşünüyorum. Siz ne kadar bütçe ayırdınız? Sizce basmaya değer mi? Yorumlar kısmında buluşalım. Şimdi bir de mavi mumya M dört yüz on altıyı inceleyelim. Mavi mumya M dört yüz on altı da P D P tasarımı olarak geliyor. Yükseltilebilir muhteşem bir silah. Silahın ilk görseli bu şekilde. sekiz seviye olarak gözüküyor. Silahın ilk görünümü bu şekilde. Bayağı da güzel gözüküyor. Sandık bu şekilde. Tabii ki bir de etkileşim olayı var. Yani bayağı güzel duruyor. Son hali daha güzel ama ölüm duyurusu hoş tabii ki. Yani çıkarsa yükseltir miyim? Yükseltirim. Maskara M dört yüz on altı ve Buz Diyarı var. Buz Diyarı full. Maskarayı yükseltmedim ama bunu yükseltirim. Bu arada maskara çıkana kadar diyordum ki maskara çıksın alır yükseltirim, alır yükseltirim dedim. O çıkana kadar Buz Diyarı çıktı. Buz Diyarı'nı fullledim. Bayağı güzel duruyor. üç nokta üç güncellemesiyle birlikte saç, yüz, sakal ve saç rengi değiştirme artık envantere ekleniyor. üç nokta üç güncellemesiyle birlikte Mylta, Stalber ve Ruins de değişiyor. Bu gördüğünüz bölge Mylta bölgesi. Mylta bölgesindeki binalar, binaların etrafındaki eşyalar falan bayağı bir değişime uğradı. Bu gördüğünüz bölgede Ruins. Ruins bölgesindeki yıkıntılar yükseltildi ve bazı yerlerde değişiklikler oldu.
Bayağı güzel gözüküyor. Ama bir yeri ezberledikten sonra tekrardan bir yerin değişmesi kötü oluyor. Stalber bölgesindeki değişim ise bu şekilde. Bayağı bir değişim var. Binalar değişti, binaların içerisindeki yapıları değişti. Bayağı güzel değişimler var. üç bölge değişiyor. Mylta, Ruins, Stalber. Sizce bu değişimler nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi geldik lobiye. Lobideki tema bu şekilde. Yani etraf sulak tema. Arka planda bu şekilde uçağa binmeden önce. Bir de özel uçak animasyonu var. Uçak animasyonu da bu şekilde. Mecha Füzyon'da bildiğiniz üzere bir ahtapot olayı vardı. Demiştik ki işte Godzilla'ya bir gönderme mi? Meğersem Godzilla ile alakası yok. Yeni modla alakası varmış. Atlantis modunun haritası bu şekilde gözüküyor. Ee, iki farklı yer bulunuyor. Burası ana festival alanı. Ana festival alanına indiğinizde şu an için bir canlanma kartı alamıyorsunuz. Ancak festival alanında öldüğünüzde tekrardan canlanıyorsunuz. Bu yer altında yer alıyor. Aynı zamanda suya özel yumruk atarak hasar verme özelliği var. Ve hızlı yüzme özelliği de oyuna eklendi. Yani suyun altındayız ama tabii ki de ona özel beceriler de eklendi. Biraz antik gizem, antik tapınak modunu anımsatıyor. Tabii ki moda özel eşyalar var. E, vatoz balığı var. Bu vatoz balığına binip gezebilirsiniz. Hem havada gidiyor, hem karada gidiyor, hem de denizde gidiyor. Yani bayağı gösterişli. Gö- bahsettiğim vatoz balığı bu. E, burada bir mızrak var. Bu mızrağı aldığınızda özel bir animasyonu var. Animasyonda ahtapot çıkıyor. Aynı zamanda bu mızrağı kullanarak rakiplerinizi e, fırtınanın içerisine alabiliyorsunuz. Böyle büyük bir e, fırtına oluşturuyorsunuz ve bu fırtınayla rakiplerinizi havaya kaldırıp hasar verebiliyorsunuz. Tabii ki bunları da göstereceğim. Mızrağı kaldırdığımızda böyle bir animasyon çıkıyor. Su yükseliyor ve diğer taraftan ahtapot çıkıyor. Ahtapotu da birazdan göstereceğim. Ama bayağı güzel bir tasarım yapılmış. Bayağı da beğendim. Daha beta görseli bu şekilde global düşünemiyorum. Bir de böyle bir yer var. Hızlıca yüzeye çıkmanıza yarıyor. Bayağı da güzel gözüküyor yani. Size şöyle göstereyim etrafı. Bayağı güzel. Suya özel yumruk ve hızlı yüzme özelliği tabii ki de güzel olmuş. Bir de balina var. E, haritada geri sayım yerleri var. Geri sayım yerlerine gittiğinizde balinaya biniyorsunuz ve balina rotasyonunu siz belirliyorsunuz. Balinadan indiğinizde bir daha binemiyorsunuz. Şu an için beta görseli, yani betadaki bilgiler bu şekilde. Bayağı güzel. Şimdi bir de yüzeye çıkalım. Bakın yüzeye çıkarken hızlı yüzme özelliğini kullandım. Böyle süzülerek hızlı bir şekilde yüzebiliyorsunuz. Bayağı da güzel bir özellik olmuş. Bu şekilde hızlıca yüzerek yüzeye çıkabilirsiniz.
Bayağı güzel. Şimdi vatoz balığını deneyelim. Vatoz balığı bu şekilde gözüküyor. Bir sürü diyelim. Görünüm bu şekilde. Bunu suda da kullanabiliyorsunuz. Böyle karada da kullanabiliyorsunuz. Bir de baloncuk atıyor bu vatoz balığı. Bu baloncukla da rakiplerinize hasar verebilirsiniz ama şu an çok yüksek bir hasar vermiyor. Araç üzerinde deneyelim. Yani bir de bekleme süresi var tabii ki. Yani güzel. Şimdi bir de mızrağı deneyelim. Bakın mızrağı kullandığımızda büyük bir fırtına hortum çıkartıyoruz. Bu hortumlarla rakiplerinizi avlayabilirsiniz. Binanın içerisindeki rakiplerinizi avlayabiliyorsunuz. Araçları havaya kaldırabiliyorsunuz. Rakiplerinizi, birden fazla rakiplerinizi de havaya kaldırabiliyorsunuz. Bayağı güzel. Bu arada tam siz mızrağı yere vurduğunuzda yağmur başlıyor ve fırtına bittiğinde yağmur da bitiyor. Tabii ki de mızrakta kullanım hakkı var. üç adet fırtına çıkartabiliyorsunuz. Ve bu hakkınız yenilenmiyor. Beta'daki şu an için bu şekilde. Bayağı da güzel duruyor. Balinanın çıktığı geri sayım yerleşkesi de bu şekilde. Bu yerleşkelerde e, loot sandıkları yer alıyor. Aynı zamanda gizli yeraltı yeri de bulunuyor. Gizli yeraltı yerini de göstereceğim sizlere. Burada yerden bir su püskürüyor. Bu yerden püsküren suyla da kendinizi havaya fırlattırabiliyorsunuz. Vatoz balığını bu etkinlik alanında da bulabilirsiniz. Şu an için bug'lı olduğu için arka plan mavi gözüküyor. Ancak vatoz balığına bu şekilde binebiliyorsunuz. Gizli yeraltı sığınağını açabilmeniz için böyle yer var. Burayı aktifleştirmeniz gerekiyor. Bayağı da değişik bir yer. Bakın gördüğünüz üzere bir su fışkırıyor. Bu su fışkıran kısma geldiğinizde kendinizi havaya fışkırtabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde kendinizi yukarı atabiliyorsunuz. Bu mavi yuvarlak şeyleri sıktığınızda da kırılıyor. Ancak tekrardan geri düzeliyor. Kırdığında hiçbir şey olmuyor. İçine girip e, hasar alamıyorsunuz. Rakibiniz size hasar vermeye çalışsa dahi. Bunlar zamanla düzelecektir. Şimdi biz gizli yeraltı sığınağına binelim. Gizli yeraltı sığınağının şu an için kapısı açılmıyor. Yeraltı sığınağı da bu şekilde. Hemen bir inelim. Hızlı yüzme özelliğini burada da kullanabiliyorsunuz. Yani moda özel geldi bu. Belki oyuncular beğenirse ilerleyen zamanda kalıcı olarak da ekleyebilirler. Burada da kolonlar var. Kolonların ışıklarını yakıyorsunuz. Işıklarını yaktığınızda yüksek ihtimalle kapı açılacak. Ama şu an beta olduğu için bütün ışıkları yakmama rağmen açılmadı.
Ee, birkaç maç sonrasında tabii ki de açtım bunu. Çünkü sizlere göstermek çok istiyordum. Yani yanmayan kolonları aktifleştirmeniz gerekiyor. Bütün kolonları aktifleştirdikten sonra kapıyı açıyoruz. Burada loot sandıkları yer alıyor. Aynı zamanda tıpkı bu Alaaddin modundaki gibi bir e, portal açılıyor. Bu portaldan direkt çıkış sağlayabiliyorsunuz. Yani yok işte geri döneyim de oradan geçeyim gideyim gerek yok. Portal var. Portaldan direkt çıkış sağlayabiliyorsunuz. Ya şu an için yani lootlar kötü. <laughs> Bakın şimdi portalı açıyoruz. Sağ bakın evet. Portalı kullanıyoruz. Bakın direkt bizi askeri üste attı. Bir de bazı yerlerde böyle gizli loot yerleri var. Poseidon odası gibi. Buraya gidiyorsunuz, aç diyorsunuz. Kendinizi suyun kaldırma kuvvetiyle yukarı kaldırıp loot sandığını açıyorsunuz. Loot sandığı şu an için yani çok iyi değil. Yani normal yerde bulduğunuz silahlar çıkıyor. Aslında drop silahları çıksa daha güzel olur. Tabii ki de suyun kaldırma kuvvetini kullanmak biraz sıkıntılı beta olduğu için. Oyunun nihai gerçek kalitesini temsil etmemektedir. Bakın bu şekilde yukarıya çıkıp sandığı açabilirsiniz. Bir de Pochinki'de böyle e, baloncuklar var. Baloncukların içine girdiğinizde e, rakipleriniz size hasar veremiyor. Şu an için ne işe yaradığını çözemedim. Ancak böyle bir özelliği var. Videonun başında demiştim size e, mızrağı kaldırdığınızda bir ahtapot animasyonu geliyor diyor. Ahtapot animasyonunu da sizlere göstermek istedim. Ahtapot animasyonu bu şekilde. Ahtapotun yanına çok gittiğinizde, yani çok yaklaştığınızda ahtapot sizin canınızı alıyor. Ya da direkt ölebiliyorsunuz. Böyle bir animasyon var. Ahtapot gözüküyor ve gidiyor. Siz mızrağı aldığınızda böyle bir animasyon eklenmiş. Bayağı değişik bir özellik. Ahtapot gittikten sonra da su seviyesi yükseliyor. Tabii ki su seviyesinin yükselmesi sizin canınıza e, bir etki etmiyor ya da herhangi bir e, kötü yanı da yok. Sadece bir animasyon eklenmiş. Tıpkı Spider-Man'in e, diğer düşmanlarla dövüşmesini animasyonu gibi. Şimdi bir de yeni alevli mumyanın emojilerini inceleyelim tabii ki. Hep beta hep beta olmaz. Zaten bu gösterdiğim görseller beta'nın birinci güncellemesine ait. İkinci güncellemesinde yeni şeyler eklenir, olan şeyler kalkabilir. Tekrardan inceleriz. Mumyanın iki farklı görünümü var. Erkek mumya ve kadın mumya. Erkek mumyanın saçı bu şekilde. Gayet güzel gözüküyor. Kadın mumyada ise uzun saç yer alıyor ve daha ince bir yapıya bürünüyor.
Bayağı da güzel yani. Saç savurma efektini falan güzel yapmışlar. Almaya değer. Sizce e, sandık ya da çark açmaya değer mi? Kaç K bütçe ayırdınız? Yorumlar kısmında buluşalım. Haberde olmak istediğiniz arkadaş size videoyu göndermeyi unutmayın. Böyle bir animasyonu yer alıyor. Bayağı iyi. Bu şekilde. Bayağı güzel gözüküyor. Kadın mumya da bu şekilde. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Haberde olmasınız arkadaşlar kesinlikle videoyu göndermeyi unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar.